Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Fidan Pesen, hem eczacı hem fitoterapi uzmanıyım. Ama burada bulunuş sebebim ne? Şifalı mutfağımızda size mizaçlara uygun olarak yemek tarifleri vermek. Çok istediniz ve en son bunu artık hayatiyete geçirelim dedim. Bugün neyle başlayacağız? Uygur pilavı ile başlayacağız. Onlar ne diyorlar bu pilava? Polo diyorlar. Ben hem mizaçlarından kısaca bahsedeceğim hem de size yavaş yavaş yapılışını anlatmaya başlayacağım. Bizim malzemelerimiz neler? Öncelikle kuzu eti bizim olmazsa olmazımız. Hem mizacı nemli sıcak hem de e, kan kalitesini çok ciddi arttıran e, malzemelerden birisi. Daha sonraki malzemelerimiz neler? Soğan, kuru sıcak mizaca sahip ve inanılmaz kanı hareketlendiren bir e, gıda. Havuç, nemli sıcak mizaca sahip, hem akciğer hem kalp hem karaciğer bütün organları destekliyor. Hem de vücudun genel hıltlarının sağlıklı ve kaliteli çıkmasına yardımcı oluyor. Ve yine biliyorsunuz ki biz pilav yapacağız. Pilavın mizacı kuru soğuk. Ee, pilav aslında beyni çok güzel destekleyen gıdalardan birisi ama bir takım yan etkileri mevcut. Bu yan etkileri gidermek için bizim bu tarz gıdalarla onu mutedil hale getirmemiz gerekiyor. Yani etken madde yönünden faydalanacağız ama mizaç yönünden bize zarar vermesini önleyeceğiz. Dolayısıyla bu hususta tarçından ve yine sarımsaktan faydalanacağız. Peki nasıl hazırlayacağız? Hemen yavaş yavaş göstermeye başlayayım. Öncelikle etimizle başlayacağız. Etin pişirilme yöntemleri var arkadaşlar. Bizde genellikle Türkiye'de ne yapılıyor? Daha çok ya yağda kızartılma yapılıyor ya da sadece suda pişiriliyor. Biz hem yağ katacağız hem de pişmesini suda sağlamak için suda katacağız tabii ki. Öncelikle etimizi alıyoruz ve şöyle ince ince. Bu arada benim <laughs> yemek hususunda çok başarılı bir değilim arkadaşlar. Benim için her şey sağlık. Dolayısıyla işin içerisinde sağlık var ise benim için önemli hale geliyor. Yoksa hani deseniz ki Fidan böyle soğan hızlı hızlı doğrayabilir misin? Mümkün değil. <laughs> Bakın arkadaşlar şu incelikte doğramaya çalışacağız. Şu şu şöyle daha be- iyi becerebilen arkadaşlardan daha ince be- bekliyoruz tabii ki. Etin mizacı nemli sıcak arkadaşlar ama kuzu veya küçükbaş hayvan etinin mizacı nemli sıcak ve şöyle bir şey var. Aslında biz yediğimiz gıdaların sadece mizaçlarından ve etken maddelerinden faydalanmıyoruz arkadaşlar. Her bir gıdanın aslında kendine biçilmiş e, rolleri de mevcut. Manevi tesirleri de mevcut. Kişiye mülayimlik verir. Daha huyu güzel olur. Tükettiğimiz bütün gıdaların bizim üzerimizde manen mutlaka tesirleri mevcut. Bunları da zaman zaman ben sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Etimizi tencereye yerleştiriyoruz.
Ve üzerine ben biraz yağı fazla kullanıyorum arkadaşlar. Daha lezzetli olduğu için. Zeytinyağı, mizacı kuru sıcak. Ben Özem'in zeytinyağlarını gerçekten çok beğeniyorum. Hem asitlik derecesi çok şey değil, aşırı değil. Hem de gerçekten soğuk sıkım ve kaliteli yağlardan birisi. Şimdi bir miktar ben fazla katacağım. Çünkü gerçekten öyle güzel oluyor. <laughs> Şunun altını açıyoruz. Ama bir miktar şöyle su ekleyeceğim ben. Çünkü sadece yağda pişmesini istemiyoruz. Ve bu su azaldıkça arkadaşlar biz su eklemeye devam edeceğiz. Kaynayana kadar altını açıyoruz. Şöyle bir miktar karıştıralım. Şu an baharatları eklemeyeceğim arkadaşlar. Birazcık pişmesini sağladıktan sonra biz burada pişmesini bekleyelim etimizin. O sırada soğanımızı, <clears throat> havucumuzu ve diğer malzemelerimizi hazırlayalım.
Sunuma geçmeden ve tattırmadan önce beğenmeyi, kaydetmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bekliyorum. Abone oldunuz. Tamamdır. Bir saniye. Hemen susam lezzet katmak için daha sonra faydalarını size anlatacağım. Susamın inanılmaz faydalı yemeklere katıldığında. Şimdi biz sevgili eşimizden tatmasını bekliyoruz. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım sizlere şifalı mutfağımızdan şifalı kapılar açmış oluruz. Bu videolarımızın devam etmesi için abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.